Bugün sizlerle birlikte Toca Life King oynayacağız. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Hadi başlayalım. Ben zaten parmağımı saklıyorum. Parmağımla oynayacağım. Yani ha neyse. Ay, parmakla oynuyordum. Evet, tamam. Taşınıyoruz. Yaşasın yaşasın, zaten çok eşyaları topladığımızı anlamıştık. 3 katlı bir eve taşınıyoruz ama bu sefer. Ciddi misiniz? Evet, ciddiyiz. Şöyle 3 katlı. Nasıl desem? Şöyle ki şöyle bir 3 katlı ev. Şimdi birinci katında havuz olmayacak. İkinci katında olacak ve üçüncü katında havuz olacak. Oo, cidden? Evet. Taşıyıcılar geldi mi Leyla? Geldiler, geldiler. Yarısı geldi. Davutcuğum. Davut sen şöyle geç. Şu valizlerden birini al. Taşıyıcı. Tamam. Gidebilirsin. Kaç yaşındaydın? 16. Tamam. Ben nerede? Bir saniye. Evet, çocuklar, ben mutfakta bir şeyler hazırlıyorum. Beni sorduysanız mutfaktayım. The Kent, The Kent gelir. Merhabalar, ben The Kent, taşıyıcı The Kent yani. Bana kısaca taşıyıcı The Kent deyin. Tamam, son kaç valiz kaldı? Son 2 valiz. Tamam. Benim adım da Katlant. Çok değişik bir isimmiş. Senin dişin mi düştü? Evet. Çünkü 16 yaşındayım. Dişim düştü. Çünkü dişim de çıkmadı geri. Ha, anladım. Ben gittik. Valiz düştü. Ay, içinde çok önemli şeyler yoktu değil mi ya? Özür dilerim. Valiz düştü ama yani. Hemen bir bakalım çünkü bazılarında kameralar falan vardı. Aa, özür dilerim, parasını veririm. Çok tatlım. Valizi açabilirsem. Dur şöyle açayım. Tamam, kıyafetler varmış. Tamam.
Kapatamadım geri. Heh, kapattım. Tamam. Ben geçiyorum. Hı hı. Ben de ev bakacağım. Tamam. Ben geldim. Aa, video mu çekiyorsun? Evet, vlog çekiyordum. Tamam. Al senin telefonundan bak. Ben de çocukları biraz oynatayım bari. Oynarlar. Çocuklar, ben bir tane ev buldum. 3 katlı. Tamam, taşınalım hemen. Tamam, peki. Taşınırlar. Aa, tamam. Bu ev değil de hadi gidelim taşınalım. Evet, taşındık. Sonunda yani böyle bir evimize sahip olduk. Şimdi biz yani bunu dekorasyon ederken konuşmayacağız. O yüzden yani bu tablette ağır olduğu için videoyu durduracağım ama şöyle ki ben size ev turunu çıkartacağım. Yani bunu göremeyeceksiniz ne yaptığımı. Ama ev turuna çıktığımızda, bugün ev turuna çıkacağız. Birazdan yani evim bitince 3 katlı evim ev turuna çıkacağız. Ve o zaman da nasıl yaptığımı göreceksiniz. Hadi başlayalım ama ben gidiyorum. Evet, şimdi bitirdim evimi. 3 katlı. Şimdi gezelim. Buraya bir şey yapamadım yani ne yapacağım bulamadım. Ses geliyor yine özür dilerim. Burayı yine aynı şekilde değerlendirdim. Buraya mutfak yaptım yine. Mutfağımız yine.
Neyse, gel yemek yiyelim.
Ya baba.